Sabah akışına hazır mısın? Hadi gel dört ayak masa pozuna. Önce şöyle başını dairelerle bir güzel çevir. Rahat nefesler al ver. Tam tersi yönde. Gittikçe omuzları da dahil et. Şöyle hafif kürek kemiklerini, yavaşça kalçayı ve böyle bir suyun içinde dans eder gibi sağdan sola ya da tam tersi yönde. Şöyle sonsuz sekizler çiz. Rahat nefesler al. Rahat nefesler ver. Kalçayı gönder topuklara. Al nefes. Gel. Birazcık el bileklerinin üzerine geç. Rahat nefesler al ver. Tak ayak parmaklarını, dizlerini hafif sıyırıp kalçayı gönder yukarıya, aşağı bakan köpek. Şöyle bacakların arkasını uzatmak için bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Yavaşça ayak parmak uçlarına yüksel, sırtını kabartarak gövdeyi taşıyıp el bileklerinin üzerine gel, açıl. Şöyle göğüs kafesini iyice aç. Verdiğin nefesle tekrar kalçayı gönder yukarıya. Hadi birkaç nefes daha kendi hızından. Her nefeste bedenini güzelce aç, göğüs kafesini aç. Verdiğin nefesle tekrar kalçayı gönder. Bırak omurgan iyice esnesin, açılsın, seni güne enerjik, canlı bir şekilde hazırlasın. Yavaşça dizleri koy yere. Kalçayı gönder, şöyle topuklara, el parmaklarını ileriye doğru gidip şöyle gövdeyi bir güzel esnet. Rahat nefesler al, ver. Ve yavaşça gel bir oturuşa. Kendi zamanına göre bunun sayısını arttırabilirsin. Bedeni resetleyip güne enerjik ve canlı başlamayı unutma ve bizi takipte kalmaya da.